Merhaba arkadaşlar, bu videomda size orkideden nasıl şöyle bol yapraklar çıkabileceği hakkında küçük bilgiler vereceğim. Yaprak derken şu şeyden bahsetmiyorum. Bu bir çiçek arkadaşlar. Bazı kişiler bunu yaprak olduğunu anlayabilir. Şurada da bambum var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. A yüz birden aldım. Bununla ilgili de kısa zamanda bilgi çıkacağız arkadaşlar. İnşallah. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim orkideye arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere orkidem benim, benim orkidemi aldığımda on on beş yaprağı vardı. üç senelik bir orkide arkadaşlar bu. Bu ise bu da üç senelik arkadaşlar. Buna ben daha iyi baktım, daha iyi suladım. Neden? Çünkü ben bunu daha çok sevdim. Çünkü ilk orkide merakım bununla başladı arkadaşlar. Bunu bir ay falan önce aldım herhalde. Şöyle arkadaşlar, bu bu orkidem. Bu bunda yapmadım şu karışımı. Gördüğünüz üzere ben bu orkideyi aldığımda üç sene önce bir, iki, üç, dört yaprağı var. Yani bir burada var arkadaşlar. iki, üç, dört yaprağı vardı. Ve tam tam şunu da göstereyim. Şurada da var, burada da var, burada da var arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bu orkideyi aldığımda dört yapraklıydı. Sonra ben çiçeklerimi sularken şuralardan suluyorum arkadaşlar. Bakın şurada orkidenin şurasına gezdirsin diye, suyu tutmasın diye şuralardan su, suladım arkadaşlar. Mayalı su ile besin takviyesi yaptım arkadaşlar. Şuralardan hep, hep şuralardan suladım arkadaşlar. Sonra öyle sularken yanlışlıkla şu orta deliğine, şurası yani şurası orta deliği, şuraya mayalı su geldi azıcık. Orta deliğini dolduracak kadar. Burası orta deliktir arkadaşlar. Bakın el orkidede illa vardır bir tane. Bakın şurası orkide delik. Orta delik arkadaşlar. Yanlışlıkla sularken buraya mayalı su geldi. Sonra ben de dedim ki bu mayalı su ne işe yarar? Dökmedim. Biraz kaldı. Bir ay kadar en fazla. Sonra gördüğünüz üzere böyle oldu arkadaşlar. Küçük bir filiz yaprak çıkardı. Sonra böyle yapraklar haline gelecek arkadaşlar. Siz de orkidenizin bol yapraklı olmasını istiyorsanız, şunlar kadar büyük yaprak olmasını istiyorsanız, hadi bu tekniği deneyin arkadaşlar. Buradan zaten orkide böyle dev gibi olacak. Zaten buradan çıkacağı için buralara da değecektir arkadaşlar. Şurada orta deliği olacak sonra. Sonra ben bir daha bu orta deliği uygulayacağım. Yani bu büyüyecek arkadaşlar. Bu kadar kalmayacak. Şu yaprak kadar, bu yapraklar kadar olacak arkadaşlar yani. Bu kadar kalacağı yok arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bir diğer videomda bunun nasıl yapıldığını da anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten.